Mehmet Ali Erbil'in eski baldızı Şeyda Coşkun, bu kez magazin gündemini sarsan bir yasak aşk iddiasıyla konuşuluyor. Yıllar önce ablası Tuğba Coşkun'un, ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil'le evliliği sayesinde adı duyulan ve sonrasında ünlü isimlere hazırladığı diyet listeleriyle, sahil yürüyüşleriyle tanınan Şeyda Coşkun, skandal niteliğinde bir iddiayla gündemin merkezine oturdu.
Bir dönem iş insanı Uğur Sayteyin ile evli olan ve bu evlilikten bir çocuk sahibi olan Coşkun, boşanma kararıyla ayrılık yaşamıştı. Ancak iddialara göre kendisinden yaşam koçluğu hizmeti alan iş insanı M G ile aralarında duygusal yakınlık başladı. Bu ilişkinin en çarpıcı noktası ise M G'nin evli bir adam olmasıydı.
Ortaya çıkan görüntülerde Coşkun ve M G'nin bir restoranda yan yana oturdukları, başka bir çiftin evlilik teklifini alkışladıkları görüldü. Bu anların görüntüsü kısa sürede M G'nin eşi Y G'nin eline ulaştı. Görüntüleri izleyen Y G'nin öfkesi büyüdü ve Coşkun'a hakaret dolu mesajlar attı.
Gerilim bununla da bitmedi. İddiaya göre Bebek'te bir kafede oturan Y C, Coşkun ve arkadaşı Yasemin Sadıkoğlu'nu görünce arkasından hakaret etti. Sözleri duyan Coşkun geri dönüp tepki gösterdiğinde ise ortam bir anda gerildi. Y C, ünlü isme tokat atarak elindeki menüyü de yüzüne fırlattı. Olay çevrede bulunanların şaşkın bakışları arasında kısa sürede büyüdü.
Taraflar birbirinden şikayetçi oldu. Şeyda Coşkun, Y G hakkında hakaret davası açarken ayrıca üç yüz bin liralık tazminat talebinde bulundu. Öte yandan Y G de Coşkun'a dava açarak karşı hamlede bulundu. Olayı gündeme taşıyan haberde yer alan kamera kayıtlarında kavganın tüm detayları açıkça görüldü. Bu gelişme, Şeyda Coşkun'un yasak aşk iddialarını reddetmesine rağmen ortaya çıkan görüntülerle çelişen bir tabloyu gözler önüne serdi.
Magazin dünyasında bomba etkisi yaratan bu skandalın nereye varacağı merak konusu oldu. Şeyda Coşkun'un sessizliğini ne kadar koruyabileceği ve davaların nasıl sonuçlanacağı şimdiden tartışılmaya başlandı. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.